Aa. Aa. Zaten şimdi ben yapacağım konuşmamı, sonra Gülşah, sonra Umut, sonra Seray'a gerek yok, 5 zaten. Direkt giriyor.
Pardon, siz kaç vermeyi düşünüyordunuz?
Seray Hanım
Çocuk iyi yani.
<laughs>
İyi mi?
Gayet iyi.
burada çok puanımı düşürdü. 4 falan aldığım zamanlar da oldu. İroni yapıyor herhalde yani.
Yapıyordur.
Çok 3 de aldım, 2 de aldım, 1 de
Espri ya.
Üç de aldım, bir de aldım.
aldım.
Konsept dışı.
Bir de aldın, konsept dışı olmuştun.
Ben her şeyi yaşadım burada. 4 mevsim. Çok kötü zamanlarım da oldu.
Gülşah'a bakarak söylüyor.
Espri yapıyor çocuk. <laughs>
Yok, şaka yapıyorum.
Hala çok kötü zamanlar.
Bir dakika şimdi nedir bu böyle ikinizin de aynı
Yok yok değil.
Uğurkan Bey, Rabia 1 saat 45 dakika uyuyor.
şeyi?
Alışverişi son 15 dakikada da benim yanıma geliyor, bakıyor.
Ya ben ne kadar...
Ne almışım?
Hocam bugün...
Terziyi bana sorar, kumaşı bana sorar.
Aa.
Ay kendini ne kadar önemsiyorsun Su ya.
Sen de kızı konsept dışı yaparsın.
Ben de konsepti yok, ne diyeyim?
Ben kendim...
O da inanmasın.
Dantel alıp kendim mi
Ben bir
O da inanmasın.
dikeyim?
açıklayayım sonrası konuşsun, olur mu?
Bir dakika şimdi ben bir soru soracağım. Bu çok önemli, bunun cevabını.
Evet.
İlk önce bu kıyafeti hanginiz aldınız?
Ben Su açıklayacağım.
Ben
Sen gördün mü?
Hayır, hayır.
Görmedim.
görmedim mi?
Şöyle oldu hocam. Bir saniye izin ver, anlatacağım zaten. Ben alışverişe başlarken gayet böyle artistlik bir şekilde öyle sokak dedim, böyle gömlek elbise kaynıyor. İçinde kaybolursun falan dedim. Sonra sıkıntılar başladı. Bulamadım falan. Sonda yarım saatim vardı. Son bir mağazaya gittim. Başka mağazaya gidecek sürem yoktu. Orada da zaten iki çeşit gömlek elbise vardı. Orada denedim denedim. Yoksa eksik çıkacağım. Bu vardı zaten. Ben bunu tam elime aldım. Su da kasadaydı. Mağaza görevlisi de onu Su Hanım aldı diye. Benim yapabileceğim bir şey yok yani. Sırf Su aldı diye eksik çıkacak halim de yok.
Zaten ayrı duruyor elbiseler.
Ben daralttırdım zaten. Ben daha spor kombinledim. O farklı kombinlemiş. O rengini daha çok beğenmiştim. Bilerek almadım. Sırf aynı demesinler diye farklı rengini aldım. Su burada kendisine hiçbir şekilde pay çıkarmasın.
Yani bu kadar zaten anlatmana da gerek yok yani, alabilirsiniz. Ben tabii kendi adıma konuşuyorum ama arkadaşlarım da
Sabahtan beri konuşuyor.
Alabilirler.
söylüyor. Hep aynı şeyi söylüyor.
Arkadaşım, Uğurkan Bey ben ne diyeyim, bu kızı güzel güzel mi konuşacağım?
Hayatım.
Tabii ki kötü konuşup seni demoralize edeceğim.
Tamam da sen de burada milletin elbisesinin benzerlerini giydiğin çok oldu. O aldıktan bir hafta sonra.
Ne zaman? Ne zaman?
Sen de giydin. Aynı parçaları burada kullanıyoruz Su.
Aynı parçalar.
Evet.
Üstüme iyilik sağlık.
Ay Su bak orada aynı renkten iki elbise var yani.
Aynı elbise var.
Aynı
Üstelik bilerek
Burada da var.
elbise var. Heh.
alınmış.
Ki sen de farkındasın o sokakta çok fazla olmadığının.
Yani iki tane beyaz güvercin oturuyor orada zaten.
Evet.
Evet.
Cik cik cik.
Bak cik cik, bak ne güzel cikledi kızı.
Yani bugün aslında Gamze'nin ilk günü değil. Gamze'nin ilk günü yarın olur.
Bak Emel bir de kızın ayırttığı elbiseyi de almış.
Pembe giyin.
Daha üstü var burada. Sizin konu hafif
Bir de
Verseymiş kaporasını bana ne?
kalır bugün.
Evet.
Su işte hocam bu terzi muhabbetini de kendine çevirdi. Elbiseyi de sabahtan beri konuştukça yani her gördüğü kişiye bunu söylüyor, bunu söylüyor falan bir önemsedi yani.
kendime mi çevirdim? Zaten peşimden koşuyordun. Tüm Türkiye gördü peşimden koştuğunu.
Ne yapsın?
Hey hey.
Malzeme çıkmış ona. Konuşmayıp ne yapacak yani?
Allah Allah.
Özde Allah aşkına.
Sanki çok var ya ekstrem
Zamanında da benim siyah
Podyumdaki tek
bir parça
elbisem için...
malzemem bana soda alman.
keşfetmişiz.
Aynı anda niye konuşuyorsun?
Zamanında da ben siyah elbise aldığımda aynı şeyi yapmıştım. Ben mağazaya girer girmez siyah elbiseyi beğenip aşağıya denemeye giderken ben o elbiseyi alıyorum diye çıkmıştım. Sanki sudan görüp alıyormuşuz gibi bir hava yaratıyor.
Almıştım.
Yok burada öyle değil.
Alakası yok.
Sen bence hiç konuşma.
Mağazada başka
Burada
Orası
gömlek elbise
aynı
bir
vardı
ayakkabıyı
mağaza bak.
sanki.
giydiğimde burada benim bir puanım kırılmıştı. Senin aynı ayakkabıdan kırılmadı. O yüzden sen hiç konuşmayacaksın.
Bu aynı ayakkabı değil çünkü başka rengi.
Farklı rengi.
Aynı ayakkabı.
Ah, çok yer yandı.
Yani stiletto'nun da hani mesela her rengini giyiyoruz Kremini giyiyoruz, siyahını giyiyoruz, kırmızısını giyiyoruz.
O stiletto böyle özellikli bir ayakkabı değil ama.
Fark etmez. Demek ki sorun değil ki aldım puan.
Yani su sen de amma uyanıksın ha. Sana su getirildi, soda getirildi. Sen gittin bir bene içirttin onu.
Tabii ki. Çünkü birbirinin daha çok ihtiyacı var.
Ne
Yoksa sen kompleksi olduğun için bu sodayı içebilecek
Aynen.
Aşkım ben sadece sodaya karşıyım.
Bir benim böyle takıntıları yok.
Limonlu olsa ben de içerdim.
Aynen. Zoruna gitti, içemiyorum demiyor da.
Çok susadım. Karnıyarık insanı susatıyor.
Haftaya limonlusunu veririz.
Sen limon sıkarsın ona ya.
O limonlu severmiş
Burada
Haftaya
zaten.
limonlusu var.
Tabii ki Umut Bey.
limonlu Özde.
Seve seve.
Fiyatlarını söyle şimdi sormadan.
Söyleyeyim hocam.
Seraycığım.
Sandaletlerim 69 TL'ydi, 60 TL'ye aldım. Elbisem 378 TL'ydi, 350 TL'ye aldım. Param yok çantam 45 ya da 35 olması lazım. Tam hatırlamıyorum.
Para yok çantası tabii ama
Param yok çantası. Gözlüğüm vardı. Bir de onu da 25-30 TL'ye aldım pardon.
tak bakayım.
Tak gözlüğünü.
Terziye de 15 lira verdim.
Gözlüğünü çıkar. Heh. Param yok çantasını bir açıklasana.
Onu ben duyamadım, anlayamadım biliyor musunuz?
20 lira. 20 lira.
Şimdi ucuz çantalar
Paraları...
Çantamda param yok falan anladım
var.
Hayır.
ben, anlayamadım.
Paraları kalmayınca hepsi bu örnek bu çantayı alıyorlar.
Bu.
Bu klasik bir çantacı.
Bu değil ama sırf bu değil. Bu bunlardan bir tanesi.
Evet.
Bizim olduğumuz sokakta genelde kıyafet mağazalarının yanında olduğu için süremiz yetmeyince ve paramız olmayınca alıyoruz.
Param yok çantası ismini koydunuz.
Aynen.
Evet.
Hocam bir de hafta sonu annem Mersin'deydi, size tatlı getirmiş.
Ünlü.
Onu bir ikram edeyim aynen.
Aa ne güzel.
Ya.
Hocam bir size getirmiş, bir de bana getirmiş. Teşekkür ederim.
Emel'e de getirmiştir.
Yok, bir tek bana.
E biz?
Aa.
Mine ablacığım sağ olsun.
Aa.
Teşekkür ediyoruz annene ve sana.
Ben de yedim.
Nasıl yani? Annesi bize bir şey
Çok teşekkürler.
Bir bene yok mu tatlı?
mi?
Bir tek Özde mi var?
Rabia bize yok mu?
Vallahi Özde'ye getirmiş. Özde'ye getirmiş.
Aa, ne tatlısı bu?
Bu kerebiç
Bu ne?
Şey, kerebiç.
Mersin'e özel bir tatlı.
Kereviz mi?
Kerebiç.
Ne biç ne biç?
Kerebiç.
Ne biç?
Kerebiç.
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 Evet.
Beach Club.
Dışı macun,
Severim.
Sağ ol aşkım.
irmik, içi de Antep
Hayatımda ilk
Çok
fıstığı ya da cevizli
defa
severim ben bu tatlıyı.
oluyor. Çok güzel bir şey.
Nasıl yiyeceğiz bunu?
Çatal getiriyor.
Çatalla.
Hocam.
<laughs> Ne bileyim,
Hocam sizin
Hem tatlı
belki bir şey vardır.
şekeriniz varsa ben sonra yerim.
getirmiş hem de çocuğa.
Hayatımda ilk defa böyle bir şey görüyorum.
Ben de böyle tabakla mı yeniyor acaba dedim.
Çok değişik.
Dondurma gibi başla sen üstten.
Kereviç güzeldir.
Bak bak
Uğurkan hocam sizin
Annene çok selamlarımızı
peçeteyle servis.
şekeriniz varsa ben yerim sonra.
ilet.
Anneni
Yok, ya çok severim
Sevgi ver.
öpüyoruz buradan.
bunu. Mine'ydi değil mi anneciğinin adı?
Evet. Keşke bir beni de
Mine çok
Rabia'nın annesi bize
getirsin.
sevgiler.
göndermemiş mi su?
Teşekkür ederiz Mineciğim.
Bir ben diyor ki bana niye geliyor, kıyamam
Aa, içinden bir şey çıktı.
İrmik.
ya.
Kızım bekle 2 dakika, sen sohbet et arkadaşlarınla.
Hayır senin sıran.
Sohbet
Afiyet olsun
Bak
edeceğim.
Rabia.
Rabia bize yok mu canım?
sor nasıl keyfi
Vallahi Özde'ye
Özde afiyet olsun.
yerinde mi?
getirmiş.
Senin de annen bizi can evimizden vurdu.
Sadece Özde mi getirmiş annen?
Yiyecekle şaka olur mu?
Gerçekten müthiş.
Değil mi?
Çok güzel mi?
Çok teşekkür ederim.
Çok güzeldi. Ya bana ne getirdiniz sanki bugüne kadar? Kadın getirmiş, ben ne yaptım?
<laughs> Seray ya.
Açı cevizli.
İntikamını almış oldun Rabia.
Aa.
Aynen, sen de bana bomba.
Bir ben hala kızgın diye mi getirmedi? Merak.
Kırgın yani, o siniri geçmiyor, hazmedemiyor.
Geçmiyor mu?
Nesi var çocuğunda yani?
Neyse biri yer biri bakar bir ben yapacak bir şey yok.
Neyse benim pastanede ben kendim
Mineciğim bir tanısan
Ben sana veririm, üzülme.
yaparım.
pırıl pırıl bir çocuk. Bir bende.
Gerçekten.
Neyse siz yemeğe devam edin, ben konuşayım.
Yani hiçbir numara yok.
Evet.
Dümdüz gelmişsin ama bayıldım. Niye bayıldığımı da ben bilmiyorum.
Seray'ın yanında oturduğun için
Vallahi ağzından aldınız Gülşah Hanım.
Çünkü o Rabia. Hayatım. Niye bayıldığını söyle.
Bu kızda da hiç numara yok ama hep puan alıyor.
Pardon Gülşah.
Ben onu anlamıyorum.
Şimdi az çoktur.
Ya sen ne yapıyorsun? Ben burada çok numara yapıyorum. Boş yapma
Susun.
Hangi numara?
şimdi ya.
Şimdi az çoktur diyoruz ya, genç kızsınız.
Seray konuşuyor lütfen.
Böyle tatlı tatlı genç genç geldiğinizde biz beğeniyoruz.
Ha.
O yüzden bayıldı. Ben açıklamasını yapayım.
Bak o beyazlar. Ay ne oluyor?
Ne oldu?
Ne oldu?
Ay yine yarım düştü.
Ne oldu?
Ay.
Ne bileyim, korktum kız düştü diye.
Ama ne oldu şöyle söyledim.
Ötlek ben ya.
Nurkan böyle yaptı. Bak, ne oldu? <laughs> Kızlar da.
Şimdi bak o beyazlar çok hoşuma gitti. Beyaz da patlatman hoşuma gitti. Başka bir renk patlatsaydın hoşuma gitmezdi. Çok da güzel duruyorsun. Boyu güzel, yırtmacının açılışı güzel, Seray güzel, sen güzel. Hepsi güzelsiniz yani. <laughs>
Teşekkürler hocam. Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle kızım.
Şimdi sen burada, ben hiçbir zaman sesimi çıkarmıyorum. Bazen ayakkabın, çantam beğenilmiyor ama bütünlüğüne bakıp çok şık olmuşsun deyip sana yüksek puan verdiklerinde ben kenardan algı yaratmaya çalışmıyorum Emel.
İnanılmaz.
Anladın mı?
Ben algı yaratmıyorum.
Ben burada numara yaptım. Çok güzel zamanlarda geldiğim oluyor zaten. All Star'ı bir izlersen demek istediğimi anlayacaksın.
Sen bir saniye buraya çıkmadan önce kendin de memnun değildin.
Teşekkürler.
Neredeyse çıkmayacaktın. Şimdi benim ağzımı açtırma yani.
Numaram yok diye hocam. Ben de bir numara yapmak istiyordum.
Asla kombinini beğenmiyordun.
Rabia'cığım bir şey söyleyebilir miyim?
Numaram yok.
Şimdi bir dakika,
Bir de bir saniye.
Bir şey söylemek
Aradığınız numaraya
bir dakika.
istiyorum.
ulaşılmıyor.
Bir dakika.
Konuş Seray.
Siz zaten bizim puanlarımızı sorgulayamazsınız.
Hayır, puan sorgula bir şey söyleyeceğim.
Biz yarışmacılarımızın hepsini çok seviyoruz. Bazılarını böyle tatlı tatlı davranıyor olabiliriz ama bu puanımıza etki edecek bir şey değil. Rabia çok defalar beğenmediğini düşündüğü kombinlerden iyi puanları almıştır. Şaşkın diyoruz ya biz Rabia'ya.
Hı hı.
O yüzden diyoruz.
Evet.
Daha önce de oldu bu.
Bugün sadece kendimi sade buldum bu arada. Dediğiniz gibi numaram olmadığı için birazcık memnuniyetsiz çıktım.
O kurtarıcı çantan bile buna işte bunda çok güzel olmuş. Tabii ki rengin bunda önemi var. Ben vallahi çok beğendim beyazlarla. Ha, daha bunu farklı hale getirebilir miydin? Getirirdim. Bak Özde numarasını yapmış.
Su daha farklı kombinlemiş.
İşte bunun beline bir kemer takabilirdin. Bir şey yapabilirdin. Farklı bir şeylerle bir hale getirebilirdin. Ama böyle de gidemez misin? Nereye gidiyordun? Sette arkadaşına gidiyorsun değil mi?
Evet, arkadaşımı ziyaret edeceğim.
Orada beğendiğin biri de var ya, arkadaşınla kahveye gidiyorsun. İnşallah beğendiğim de gelir diyorsun. Geliyor mu kızım?
Yani bir bakıştık ama arkamızdan gelecek mi emin değilim hocam. Bakacağız duruma göre.
Ünlü bir oyuncu mu?
Evet.
Kesin gömleğini vermiş. <laughs> Styling sınıf seni ütületir.
Adı ne?
Kubilay Aka var çok.
Ay çok severim Kubilay'ı. Kubilay'cığım çok sevgiler kardeşim. Çok severim.
Pırıl pırıl bir çocuktur o da. Çok da iyi bir oyuncu.
Öyle <laughs> hocam. Yani pırıl pırıl bir çocuk.
Öyle mi? Pırıl pırıl bir çocuktur.
Evet.
Kubilay'ı ben çok severim.
Hangisi abi?
Kubilay Aka'dan bahsediyor. Siz tabii onlar yemekle meşgul olduğu için biz ikimiz konuşuyoruz.
Aa, ben de çok beğeniyorum. Çok severim.
Tamam.
Çok vallahi çok orijinal bir çocuk.
Kubilay Kaya ne olmuş?
Bak hiçbiri anlamamışlar. En beğendiği oyunculardan biri. Şimdi arkadaşıyla setten yemeğe çıkıyor.
Onun nasıl keşfedildiğini biliyor musun? Havaalanında çalışıyormuş.
Ha.
Orada keşfediyorlar.
İşte o zamanlar yakalasaydık.
Tabii tamamen öyle, hani senden olur mu olur derken menajeriyle konuşmuştum.
<laughs>
Tamamen öyle keşfediliyor. Ondan sonra da yürüyor çocuk.
Aferin. Ben çok takdir ettiğim oyunculardan biridir sevgili Kubilay.
Evet maşallah.
Bu kadar. Başka daha ne söyleyeyim kızım. Düğmelerin bile rahatsız etmedi beni. O renkleri hoşuma gitti. Aferin. Bilhassa şuraların hoşuma gitti. Şu omuzların böyle olması.
O vatka takmış galiba.
Yok, böyle
Hayır.
Takmadın mı? Ha, sende de
Vatkaya gerek
ben de böyle.
öyle duruyor.
yok.